Bir dakikadan herkese merhaba. Bazı olaylar vardır. Üzerinden ne kadar zaman geçerse geçsin unutulmayan bazı kavgalar. Bunlardan biri Demet Akalın ve Hande Yener arasında geçti. Ama Demet Akalın hanımefendinin birçok olayı var. Şimdi hazırsanız Demet Akalın dosyasını açıyoruz. Demet Akalın'ın herkesin sandığı gibi güllük gülistanlık bir hayatı olmamış maalesef. Şarkıcılık kariyeri boyunca eller havaya diyerek bizi coşturan Akalın'ın çocukluğu ne yazık ki çok zor geçmiş. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yetmiş iki yılında doğan Akalın doğumundan sonra acı bir olay yaşadı. bin dokuz yüz yetmiş dört yılının son günü yılbaşını kutlayan Akalın ve ailesi dönüşte korkunç bir kaza geçiriyor. Gerçi kaza esnasında Demet Akalın babaannesinde kaldığı için o kazada yer almayarak hayatı kurtuluyor. Kazada yere savrulan üç bedenle aile bir nevi paramparça oluyor. Kazanın boyutu o kadar ciddiydi ki kaza sonrası babası, annesi ve teyzesi direkt olarak morga kaldırılıyor. Morgda bedenlerin kimliğini teşhis etmek için giden Akalın'ın dayısı, kız kardeşi Şenay Akalın'ın kolunun kıpırdadığını fark ediyor. Ardından Demet Akalın'ın annesi Şenay Hanım doğruca hastaneye kaldırılıp tedaviye alınıyor. Tam altı ay komada yatan anne Akalın zor süreç ardından hayata dönüyor. Gözleri açıldıktan sonra eşi ve kız kardeşinin ölümü Şenay Hanım'dan gizleniyor. Gerçeği öğrendiğinde ise anne Akalın intihar etmeyi düşünüyor. Ardından sinir hastalığı teşhisiyle hastaneden ayrılıyor. Annesinin yaşadıkları küçük Demet'i de sarsıyor. Titizlik hastası olan Şenay Akalın kızı Demet Akalın'ı çamaşır suyuyla yıkıyormuş. Zor şartlar altında büyüyen Demet Akalın daha sonra arkadaşıyla evlenmek isteyen annesine şiddetle karşı çıkıp iki yıl dargın kalıyor. Anne kız aradan yılların geçmesiyle arayı düzeltiyor. Herkesin bir hikayesi olabiliyor işte. Bir küsüp bir barışıp üstüne bir kere daha küsen arkadaşlıklar kuran Demet Akalın bir dönem canciğer olduğu Fatih Ürek'le de bir münakaşa yaşamıştı. Aralarından su sızmayan ikilinin arası bozulunca iki taraf da açtı ağzını yumdu gözünü. Ürek Akalın'la küsünce kendisi hakkında dedikoducu demiş. Bak sen ne kadar ayıp. Bu açıklamanın devamı ise şöyle. Onun kötü gününde yanındaydım ama o benim ablamın cenazesinde bile aramadı. Sürekli dedikodu yapıyor, milleti gömdüğünü de duyuyorum masalarda. Demet Akalın bu açıklamanın ardından her zaman olduğu gibi yanıtsız bırakmıyor. Ve sosyal medya hesabından şöyle bir açıklama yapıyor. Siz ne dost ne düşman olmayı bilenlerdensiniz. Götürdüğüm tatilde arkamdan dedikodumu yapan, evladıma beddua eden sizsiniz. Lütfen artık erken kalkan benim adımı anmasın. Artık kim dedi geliyorum diye, anla diye cenazeye bile gelmedim. Kim sana böyle bir söz verdi? Görüşmüyorum üç aydır, kafam rahat. Anlaşılan o ki Ürek cenazede bir zamanlar yakın olduğu arkadaşı Akalın'ı görmek istemiş fakat göremeyince kırılmış. Daha sonra Ürek başka bir röportajda Akalın hakkında tapılası bir kadın olmak istiyor ama maalesef değil şeklinde konuşmuştu. Akalın bu açıklamayı kale almadan gülerek yalnızca benim adımı onun adıyla anmayın demiş. Bir dostluğun son noktası diyebiliriz. Belli de olmaz, her an barışabilir.
Demet Akalın deyince aklımıza ilk olarak katledilen Türkçe geliyor. Bunu birkaç paylaşımla hatırlayalım. Ama biz de alıştık artık bu yazılara. Beynimiz resmen eksikleri otomatik olarak tamamlamaya başladı. Öyle ki bazen hata var mı diye sorgulayıp sanki yazdığı zaten doğruymuş gibi gelmeye başladı bizlere. Sosyal medyada bu dile Demet Akalın Türkçesi demeye de başladı. Siz de geçen altyazıyı şu ana kadar doğru algıladınız mı? Ya işte Demet Akalın Türkçesi bu. Demet Akalın Hande Yener'le de kavgalı. Ama bu Fatih Bey'inki gibi değil. Ezeli düşman gibiler. Öyle ki bu ikilinin kavgasını bilmeyen yok. Yıl iki bin altı. Aslında Yener ve Akalın başta iki yakın dost, iki deli kurşun gibiydiler. Hande Yener'in yıldızının parlak olduğu dönemlerde ona hızla yetişen bir Demet Akalın vardı. Hande baktı benim yıldız kayıyor, benim kendimi daha çok parlatmam lazım. Bir Hande klip çıkartıyor, bir Demet. Bir Hande, bir Demet. Bir Hande, bir Demet. Aslında ikilinin polemiği Hülya Avşar ve Gülben Ergen gibiydi. O tartışmayı merak edenleri de diğer videomuza bekleriz. İkili birlikte reklam filminde oynayıp poz da verdiler. Pozlardaki sevgiye, sıcaklığa bir bakın. He, madem sevmiyorlardı birbirlerini neden bir reklamda oynadılar? İkilinin şöyle bir açıklaması mevcut. Çok para verdiler, hayır diyemedik. Bu reklam filminin ardından aslında ikili bir dönem barıştı. Hatta Hande Yener dedi ki, güzel örnek oldu. Kısa ve net çözüm. Ben onayladım, Demet onayladı. Herkese örnek olalım dedik. Bizim kavgalarımızın bir seviyesi vardı. Şu anda gündeme bakıyorum da iyiymişiz yani. İkilinin arası yine bozuldu ve yine küstüler. Bu küslüğü kanıtlayan bir örnek Twitter'da açılmış Demet Akalın Hande Yener anketinde Yener'in beni kıyaslamayın artık şu görgüsüzlüğe yeter. Ses desen, karakter desen neyin reklamı paylaşımında bulundu. Ardından Demet Akalın eşi Okan Kurt ve kızı Hira ile Dubai'ye tatile gitmişti. Kızı Hira ile olan fotoğrafa Yener öyle bir yorum yaptı ki Akalın çıldırdı. Hatta yorumu şuralara, şuralara bırakalım. Çok ayıp Hande Hanım, İnsan insana bunu yapar mı? Demet Akalın da bu yoruma delirerek Türkçesi yettiği kadar göndermelerde bulundu. O pis ağzını çocuğundan uzak tut, uyuşturucu müptelası. Git pisliklerinle oyna, densiz seni. Bu paylaşımın ardından dop dolu konser listesiyle nispetini de yaparak bu böyle konser listesi. Bebeğime bok diyeceğine niye oturuyorum diye düşün. Sen bitiksin, acı gerçek. Bittin. Bu kavganın sonu gelmez. Biz en iyisi sıradaki sayfaya geçelim. Demet Akalın güncel şarkıcıları da yakından takip eden isimler arasındaki kendisinin Aleyna Tilki ile de bir takışması oldu. Aslında başlarda herkes Tilki'yi davranışları ve tarzı konusunda eleştirirken Akalın kendisini hep destekliyordu. Fakat daha sonra ne oldu bilinmez, ikilinin arası bozuldu. Hatta Aleyna Tilki bir röportaj esnasında İngilizce şarkı çıkaracağını açıklayarak dünya starı olmak istediğinden bahsetmişti. Ardından kendisine Demet Hanım'la gerginliğiniz ne durumda diye sorulunca tarzıma yakışmayan bir şarkıyı seslendirmem. on altı yaşında değilim, yirmi bir yaşındayım artık. Bu yaştan sonra omurgasız olamam yanıtını verdi. Ablaya denir mi öyle şey Aleyna? Bu yanıt üzerine Akalın da sessiz kalamadı ve dedi ki dünya starı olacağını söylüyordu. Yazık bak çocuk dizisinde oynuyor. Artık Hira bile izlemiyor onun dizisini. Bak kardeşini de küstürmüşsün işte. Geçtiğimiz aylarda sahne aldığı mekanda kendisine gönderilen şampanyayı beğenmeyen Demet Akalın ay bu ne elmalı soda mı diyerek garsonun başından aşağı dökmüştü. Yaşanan olay üzerine şarkıcıya bir ton eleştiri gelmişti. Ardından şampanya ile sulanan garsondan bir açıklama da geldi. Onur duydum. Bu durum espri amaçlıdır. Komikmiş. Demet Akalın da eleştirilerin arkası kesilmeyince konu hakkında açıklama yaptı. Akalın o gecede personel şefinin kendisi dök dök diye ısrar ediyor. Gelen gurbetçi müşteriler de şampanyaları zaten garsonların kafasından dökülmesi için gönderiyor. on senedir dökülüyor şampanyalar bu şekilde. Şimdi mi battı ifadelerini kullandı. Bu açıklama ardından doğruluğunu araştırdığımdaysa zamanında sanatçının giydiği topuklu ayakkabılardan da o şampanyaların içildiği gerçeğini öğrendim. Öğrenmez olaydım. Cahillik gerçekten mutlulukmuş. Demet Akalın sivri dilli sanatçılarımızdan birisi. Yaşanan şampanya olayının ardından bir mekanda sahneye çıkacak olan Akalın siyah uzun elbisesiyle poz vermiş ve bu pozda eleştiri yağmuruna tutulmuştu. Hatta kendisinin eleştirildiği bir programa canlı bağlantıyla bağlanan Akalın gelen tepkilere sessiz kalmadı. Bazı şeylerin dozu kaçtı. Hangimiz daha çok açalım yarışması başladı. Geçen sene korkunçtu. Amerika'da bile bu kadar özgürlük yok. Bizim ülkemizden daha özgür bir ülke yok açıklaması yapan Akalın'ın hedefinde o dönemlerde sahne kıyafetleriyle gündeme gelen Gülşen, Hadise, Simge Sağın ve Aleyna Tilki vardı. Ama yani Demet Hanım bu açıklama bu kıyafetin de bahanesi olamaz yani. Eğri oturup doğru konuşalım. Ve bir dosyamızı daha bu şekilde kapattık. Sizin unutamadığınız Demet Akalın olayı hangisiydi? Yorumlarda belirtin. Ayrıca yorumunuza sıradaki incelenmesini istediğiniz isimleri de eklemeyi unutmayın. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.